Merhaba, ben Kırıkkale Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği dördüncü sınıf öğrencisi Berk Salma. Bugün görüntü işleme dersinin sanırım e, dördüncü haftaki e, ödevinin e, çekimini yapacağım. En son e, Image Processing kısmının e, sanırım üçüncü partını bitirmiştik. Bu sefer de dördüncü kısmın ilk e, başlığını çekeceğiz. E, hemen kameramı kapatıp e, sunuma geçeyim. Öncelikle e, MATLAB e, Image Processing yazalım. Image Processing. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, en son bu üçün tamamını bitirmiştik. Ee, bu videoda da dördün sadece bu ilk kısmını anlatacağım. Zaten devamında e, ileriki videolarımızda yine anlatacağız. E, başlayalım. Bir videomuz var.
Sometimes,
Bunu izleyeceğiz.
no matter which
Öncesinde bir şey var mıydı? Bir daha bir bakayım. Burada e, işte bu e, aşamaları gör, görmüş. İşte import aşaması, ön işlem aşaması, segmentasyon aşaması, e, en sonki işlemler ve sınıflandırma aşamasını görmüştük. Burada yine e, ön işlem ve e, en sonki yapılan işlemlerden sanırsam bahsedilmiş. Hemen e, şunu çeviriyle bakalım. Çünkü şimdi e, size yanlış bilgi vermemek adına. Burada anladığım e, birden mesela şurada siyah e, beyaz noktaların çok olmasından dolayı bunları sanırsam hani daha iyi bir görüntü e, almamız için e, yaklaşık atıyorum çok siyah noktaları biraz beyaza e, yakın bir e, değere getiriyor. Atıyorum otuz sa değeri bunun. E, bunu atıyorum yetmişe getiriyor. Ortalama bir değere getiriyor ve daha e, iyi bir görüntü almamızı sağlıyor diye anladım ben bu kısmı. Buraya bakalım. Burada background isolation and e, arka planı e, izole etmekten sanırsam bahsediyor. Hemen yine birlikte bakalım. E, buradaki arka planı kaldırmak e, zor olacağı için e, buradaki ilk önce e, yazıları kaldırıp sonra bu arka planı tespit etmiş. Benim anladığım. Burada da e, binary morfoloji demiş. Hemen burayı da bir çevirelim.
Buradaki bu yazıları sanırsam daha çok e, vurgulamış ve beyaz yerleri daha çok vurgulamış. Yani siyahları daha çok e, siyah olarak bize göstermiş. Beyaz kısımları da daha çok beyaz olarak göstermiş diye ben anladım. Next diyelim, hemen videomuza geçelim.
Sometimes, no matter which threshold we pick, we can't quite seem to get a good binary image.
Burada mesela bu resimde şöyle bir e, problem var. Mesela şu kısımda hem e, siyah noktalar var hem beyaz noktalar var. Bu yüzden de bu biraz karışık e, görüntüye sebep oluyor.
See these pesky specks? Well, they're the result of having a noisy image. We can see many places in the original
Burada atıyorum bu noktayı seçtim mesela bakmak için, buranın değerlerine bakmak için. Atıyorum burada gördüğünüz gibi çok siyah otuz dokuz e, numaralı bir e, piksel de var. E, atıyorum yüz kırk yedi, yüz kırk beş, yüz otuz dört, yüz kırk dört gibi daha yüksek, yani beyaza yakın e, piksel değerleri de var.
image where an individual pixel has a noticeably different intensity value than the pixels surrounding it. You can smooth out these differences by using a technique called spatial filtering. Spatial
Uzaysal e, filtrelemeyi kullanarak
filtering is a neighborhood operation where each pixel's value is changed based on neighboring pixel values.
e, benim anladığım kadarıyla atıyorum buradaki bu pikseli seçip bunun komşu olduğu pikselleri bu piksele yakın bir e, değere sanırsam eşitliyor.
How the pixel's value changes depends on the filter. So what is a filter? Well, a filter is a matrix, and it acts like
E, filtre nedir dedi. Filtrenin bir filtre bir matrixtir diyor.
a mask. When you place the filter over part of an image, it creates a window or a neighborhood around a pixel. To apply a filter, you perform some operation on that window. For example, a linear filter performs a weighted average. So you multiply the values in the filter and the image and add the result. This gives you a single value that you can think of as the new filtered value for that pixel.
Burada atıyorum oradaki e, bir öncekinde doksan gibi seçtiği yer vardı ya, onun gibi yine bir merkez nokta alıyor ve bunun e, komşularını da alıyor benim anladığım.
Then move the filter over to
Ve bunu hareket ettirerek diğer e, yerlere de bu şeyi uygulayabileceğimizden bahsediyor. Yani bunu yana kaydırdığımız zaman yine e, atıyorum buradaki şu rengi
the next pixel and repeat. Applying the
bu şekilde yine diğer e, piksellere de uygulayabiliyoruz diyor.
filter to every pixel gives you a new
Her piksele bunu uygulayabiliyor, uygulayabiliriz diyor.
filtered image. Operations like this are sometimes called sliding window operations. Different filters have different purposes, determined by the values in the filter matrix. For example, this filter replaces each pixel with the average of itself and the eight pixels around it.
It's good for blurring edges and removing noise.
E, benim anladığım burada da anlattığı şey e, belli bir katsayıyla bu değerleri çarpıp hepsini e, benzer yaklaşık değerlere eşitleyebileceğimizden bahsediyor ve daha e,
Well,
şey bir görüntü, daha bir tok bir görüntü alabileceğimizden bahsediyor.
that sounds useful. In this next activity, you'll learn how to create and apply this filter in MATLAB.
Bu işlem sadece e, böyle hani daha iyi bir görüntü olarak değil, atıyorum e, bir yeri sansürleme mi diyeyim, daha buğulu gösterme e, gibi şeylerde de yine bu e, filtreleme uygulanabilir.
In MATLAB.
Gördüğünüz gibi yani bunun amacı e, böyle çok e, bir şey içerisinde bir e, ne diyeyim, şuradaki atıyorum seçmişti ya, şu bölge içerisindeki atıyorum buradaki bu e, karışık değerleri diyeyim. Çünkü bir otuz dokuz var, bir yüz otuz dört var, bir yüz kırk dört var. Bu görüntüdeki bu e, piksel değerlerini hepsini e, ortalama bir değer değerde birleştirmeye çalışıyoruz bu filtre, e, filtreleme yöntemini kullanarak. Ve daha dediğim gibi daha düzgün bir görüntü elde ediyoruz ya da işte daha e, buğulu, artık hedefimiz hangisini yapmaksa e, bunun için kullanıyoruz e, diyebiliriz. E, umarım doğru anlatmışımdır. E, zaten dediğim gibi önceki videolarımda da çok kez söyledim. E, bizim hocamızın kanalından da ben yararlanarak bu e, videoları hazırlıyorum. Siz de yine daha e, net bir anlatım e, izlemek isterseniz ya da e, diğer başka videolarına da bakmak isterseniz zaten e, Emüderis kanalından MATLAB ile görüntü işleme e, listesine erişerek e, bu beşinci videoydu benim anlattığım kısım. Bu kısımdan yine bu videoyu daha e, hocamızın detaylı anlatımıyla dinleyebilirsiniz. E, umarım ben de doğru anlatmışımdır diyeyim. Bir sonraki videoda da bu dört nokta ikiyi çekeceğiz. E, o yüzden biri bitirdik. Yani burada bu video vardı, evet. Bir sonraki konumuzda fil-, e, filtre noise kısmını yapacağız. E, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda e, görüşmek üzere.